Dostlar herkese selamlar. iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu'nu işleyeceğiz. Özetin özetiyle yine karşınızdayız. elli adet soru ve cevabımız var. Bu P D F'i YouTube kanalımdan, videonun altında yazdığınız yorumlardan ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram'da D M'den, D M'den bana ulaşabilirsiniz. Bu P D F gönderebilirim. Hemen başlıyoruz. Bismillah. Genel amaç. Çevre Kanunu'nun amacı tüm canlıların ortak varlığı olan çevrenin korunması, geliştirilmesi ve kirliliğin önlenmesi için esasları belirlemektir. Güzel bir giriş yaptı ve buradan soru geliyor. İnsanların çevreye zarar vermeden doğa ile uyumlu bir şekilde yaşaması ve e, pardon bu kanunun temel ilkesidir. Kapsamına bir bakalım. Kanun hava, su, toprak, bitki örtüsü, hayvan varlığı, tarihi ve kültürel değerler ile ilgili çevresel etkileri kapsar. Hem kamu kurumları hem özel sektör ve bireyler için geçerlidir kıymetli dostlar. Temel ilkeler bir bakalım, mülakatta çıkabilir. Çevrenin korunması bir kamu görevidir. Kirleten öder ilkesi geçerlidir. Sürdürülebilir kalkınma ilkesi benimsenmiştir. Çevre hakkı bireylerin ortak hakkıdır kıymetli dostlar. Yetkili kurumlara bir bakalım. Çevre Şehircilik Bakanlığı çevre yönetimi ile ilgili yetkili ve sorumlu kurumdur. Yerel yönetimler, belediyeler, il özel idareleri, kamu kurumları ve özel kişiler de uygulamada görev alabilir. Çevreyi koruma araçları, çevresel etki değerlendirme dediğimiz ÇED raporu, yatırım projelerinin çevreye olan etkilerinin önceden belirlenmesi ve değerlendirilmesi zorunludur. Çevre denetim ve izleme, bakanlık işletmeleri ve faaliyetleri denetler, gerektiğinde durdurur. Atık yönetimi, tehlikeli atıklar, ambalaj atıkları, tıbbi atıklar ayrı toplanır ve çevreye zarar vermeyecek şekilde bertaraf edilir. Hava, su ve toprak kalitesinin korunması için standartlar oluşturulur. Yasaklar ve sınırlamalara hemen şöyle bir bakacak olduğumuzda burası da önemli bir nokta. Atık ve artıkları çevreye doğrudan bırakmak yasaktır. Gürültü kirliliği oluşturacak faaliyetler sınırlandırılmalıdır. Su kaynaklarını kirletmek, doğayı tahrip etmek yasaktır. Doğal kaynakların izinsiz kullanımı veya zarar verilmesi suçtur. Yaptırımlar ve cezalara hemen bir bakalım. Kirleten kişi ve kuruluşlara idari para cezası verilir. Çevre kirliliği durdurulmazsa faaliyet durdurulabilir. Çevreye verilen zarar kusur aranmaksızın tazmin ettirilir. Çevre suçlarına ilişkin adli cezalar Türk Ceza Kanunu kapsamında da uygulanabilir. Çevre bilinci ve eğitiminde ise çevre eğitimi her seviyede eğitim kurumlarında teşvik edilir. Toplumda çevre, <coughs> Pardon, toplumda çevre bilinci oluşturulması amacıyla bilgilendirme, bilinçlendirme ve kampanyalar yapılır. Önce biz çevre bilincini kendimizden edinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sonra başkalarına çevre bilincini öğretmemiz gerekiyor. Trafikte bugün gördüm, adam sigarayı paketinden bir tane sigara aldı ve trafikte yere attı. Hemen ne yaptım? Aradım. yüz on iki şikayette bulundum. Çünkü herkes otokontrol yöntemini aktif hale getirirse, herkes birbirini kontrol ederse o hareketi bir daha o arkadaş yapmaz. Çünkü ceza yedikten sonra o e, hareketi bir daha yapması kolay kolay mümkün görünmüyor. Onun için önce kendimiz çevre ahlakını edinmemiz gerekiyor. Daha sonra çevremize bu ahlakı anlatmamız gerekiyor. Çocuklarımıza, eşimize, komşularımıza anlatmamız gerekiyor. Fonlar ve teşviklere hemen bir bakalım. Çevre yönetim hizmetleri için çevre temizlik vergisi ve çeşitli harçlar alınır. Çevre yatırımları için kamu ve özel sektöre mali teşvikler ve destekler sağlanabilir. Uluslararası işbirliğinde ise uluslararası çevre sözleşmeleri ve protokolleri doğrultusunda Türkiye diğer devletlerle işbirliği yapar. Bu kapsamda sınır aşan çevre sorunlarıyla mücadele edilir. Geçici ve ek maddeler çok önemli değil. Buraya geçiyoruz. Uygulama ve denetim. Denetim Çevre Bakanlığı, yetkili il müdürlükleri, belediyeler ve kolluk kuvvetleri tarafından yapılır. Gerektiğinde faaliyetler geçici veya sürekli durdurulabilir. Konunun, kanun, pardon, kanunun temel yaklaşımı. Yani bu kanun ne anlatıyor bize? Çevreyi korumak, geliştirmek ve doğal kaynakları gelecek nesillere aktarmak esastır. Ekonomik faaliyetlerin çevre üzerindeki etkileri göz önünde bulundurularak doğa, insan dengesini sağlamak hedeflenmiştir. iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu'nun elli adet soru ve cevabını şöyle hemen bir bakalım arkadaşlar. Bir yatırım projesi faaliyete geçmeden önce hangi değerlendirme sürecinden geçmek zorundadır? Çevresel etki değerlendirme dediğimiz ÇED raporu alınması gerekmektedir. Çevre Kanunu'na göre kamu kurumlarının çevreyi koruma görevi nasıl tanımlanır? Çevre korunması tüm kamu kurumlarının ortak görevidir ve asli görevlerindendir. Çevre Kanunu kapsamında çevre suçu işleyen kişi hakkında hem idari hem de adli yaptırım uygulanabilir mi? Evet, idari para cezasının yanı sıra Türk Ceza Kanunu'na göre adli işlem de yapılabilir. Bir sanayi tesisinin arıtma tesisine sahip olmadan faaliyete başlaması çevre hukuku bakımından nasıl değerlendirilir? İzin almadan faaliyete geçtiği için faaliyeti durdurulur ve para cezası uygulanır.
Doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı ilkesinin temel hedefi nedir? Gelecek nesillerin ihtiyaçlarını tehlikeye atmadan bugünkü ihtiyaçların karşılanması metodudur. Çevresel zararın doğması için illiyet bağı, bağı nasıl kurulur? Zarar ile faaliyet arasında açık nedensel bir bağ olmalıdır kıymetli dostlar. Çevre suçları bakımından zaman aşımı süresi neye göre belirlenir? Kabahat veya suçun niteliğine göre Kabahatler Kanunu veya Türk Ceza Kanunu'na göre bu e, belirlenir. Kirlilik öncesi çevre durumu nasıl belirlenir? Çevresel kalite standartları ve bilimsel ölçümlerle bu belirlenir. Çevre kanununda düzenlenen cezalarda mükerrer, e, mükerrerlik halinde ne, nasıl iş yapılır? Ağır ceza olan ceza uygulanır. Tekrar eden fiillerde ceza arttırılır kıymetli dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Anlatacaklarım bu kadardı. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar, iyi günler.